Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta görmüş olduğunuz üzere burada mesela bir tane bir mantar var. Bunu alıyoruz ve buradaki yere yerleştiriyoruz. Biraz Plant versus. Zombie mantığı var. Bunu yerleştirdikten sonra arkadaşlar bu büyüyor. Oha, çok çok büyük bir şey oldu lan bu. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar ve bununla birleştiriyoruz. Ardından görmüş olduğunuz üzere çok garip bir şey dönüştü. İnanılmaz gözüküyor. Ve bir tane balta geldi. Şimdi bakalım arkadaşlar, buradaki brainrotları vuracak ve bu brainrotları kazanacağız arkadaşlar. Aha, nereye gidiyor lan? Gitme, gitme bir yere. Heh, dur lan, tamam, hepsini sıkıyormuş zaten arkadaşlar. Korktum bir an ya. Tamam, iyi iyi. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Burası sanırım. Aha, buraya koyuyoruz ve arkadaşlar bunlar para kazandırıyor yavaş yavaş. Evet. Güzel güzel. Sevdim sevdim. İyi. Şimdi bakalım burada ne var? Sell yapabiliyoruz arkadaşlar brainrotları. Burada da su falan alabiliyoruz. Anladım anladım. Güzel arkadaşlar. Vallahi beğendim oyunu lan. Bir dakika. Şimdi para kazanmamız lazım. Bizim baya baya bir para kazan- Oo, mesela merhaba Raykor.
Bu ne be? Ezik seni.
Bu ne be, ezik mi? Sende ne var lan? Ha? Ha?
Bu var.
O ne? Sen ne ara aldın? kırk dokuz Robux vermiş arkadaşlar, iki bin iki yüz. Ben geçerim ki seni. Ben geçeceğim. Bekle bekle. Tamam arkadaşlar, bu videonun konusu belli oldu. Bu videoda gene Raykor'u geçeceğiz. Önceki videoda Raykor geçmişti Robux olduğu için Robux'u bitirmeye çalışıyor herhalde. Ben çözemedim arkadaşlar bu çocuğu. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi gidelim ve şuraya yeni yer alabiliyoruz mu? iki bin istiyor yeni yer için. Oha ya, bir dakika. Şuradan ben pa paramı alabilir miyim? Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. üç bin istiyormuş bunlar ya. üç bin de fazla ki. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları alalım ve bunları birleştirerek biraz bir ayarlayalım ya. Aynen aynen, mantıklı. Şimdi bir tane de aldık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Bunları birleştirebiliriz. Ve şurada bir tane silah var lan. Ona bir bakalım birazdan, bir saniye. Bunları bir koyalım ilk. Hop koyduk, tamam. Oo, bir tane daha lazım, bir dakika. Bunu da koyacağız. Heh, tamam koyduk. Şimdi burada ne var? Çok değişik bir uzay silahı var. Bunu bir şey yapalım. Raid or game join the group. Bir dakika gireceğim. Aa, gel lan Titisaur. Yo, Titisaur değil ki. Yani benim, benim şeyim Titisaur değil. Field diyor. Bir dakika, çözemedim arkadaşlar ya. Simina Bombardino. Oo, güçlü şeyler gelmeye başladı. Oha lan, bunlar ne kadar büyük şeyler. Bir dakika. Şöyle alalım. Bunu bir birleştirelim arkadaşlar. Sonra bunu alalım. Bunu da birleştirelim. Ve ardından bunu alalım. Bunu da birleştirelim. Mükemmel bir şeye dönüştü lan bu. Çift çift vuruyor. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan biraz daha bir alacağım da. Bunun param param biraz <laughs> az arkadaşlar, param biraz az. Gidelim şuradan bir para alalım biraz daha, tamamdır. iki bin paramız oldu, süper ötesi. Şimdi bir gidelim arkadaşlar, birazdan diğerlerinin yerine bakalım. Çok merak ediyorum çünkü onların yerinde. Şimdi tamamdır, bunları bir birleştirip bunlar bir birleşsin. Birleş birleş kardeş. He şöyle, oha ne kadar büyük bir şey oluyor bunlar. Wow. Şimdi bunu gelelim, bunu aktaralım. Sonra bunu da gelelim, bunu aktaralım. Oo Raykon, ne aldın lan sen? O ne lan?
Hediye edeyim mi?
Ee, olur olur olur, vallahi güzel olur.
Hadi bir kerelik hediyem olsun.
Bakayım ne neymiş bu? Bakayım arkadaşlar. Oh, oo, üç yüz altmış vuruyor. Oha, bunlar kaç vuruyordu? yüz yirmi vuruyor, bu üç yüz altmış vuruyor. Benimkinden yani işte biraz daha işte. Ha, ne diyeyim yani. Yani <laughs> bilmiyorum. Ha, çok iyi.
Beğenmiyorsan ver geri. <clears throat> Beğenmiyorsan ver geri.
üç yüz bin mi istiyor? Ne? Yo, vermeyeceğim. Ağla. Ne vereyim ki? Bir dakika, yeni yer açacağım. Yes. Büyüttük artık daha fazla.
Yardım edin.
He he. Ne diyorsun lan?
Yardım edin. Base'ime yaratık geldi.
Ne yaratığı gel lan beyzine? Bekle geliyorum. Ama ilk önce şunu bir doğrulamam lazım.
Kocaman turlimano turumbiçino.
Dur geleceğim geleceğim geleceğim.
Ama öldüm.
Bakalım.
Ne oluyor lan?
Hop. Aa, bu ne lan, bu nasıl bir silah? Geldi bu arada silah. Tamam. Şimdi bunu bunda değiştireceğiz ve bu oha sıkıyor lan. Çimpanzinin bana ne geldi? Bir dakika, bunları bir değiştirelim ve para artık iki yüz saniye geliyor. Bakalım. Ha, Raykor. Bakalım. Oha, Monji diye bir şey birisi var ve base'ine bakın. Şuraya bakın. Bir dakika. Raykor'un yerindeyiz arkadaşlar şu anda. Ve az önce ne oldu lan? Oyunum çöktü. Bir tekrar girdim arkadaşlar, çözemedim. Neyse o halletmiştir ya. Peki. O Titi Sahur geliyor. Oha, üç bin gücü var. Bir dakika. Arkadaşlar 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 acil durum, acil durum, acil durum. Şöyle bir gelelim, bunu bir öldürelim ve oha tek attım. Tek attım. Tek attım. Bir dakika şöyle bir bakalım arkadaşlar. yirmi bir bin para geldi ve iki yüz veriyor saniyede. Oha çok iyi, inanılmaz iyi. Şu anda saniyede dört yüz para kazanıyoruz. Aa yirmi bine bunu alalım bir. P C'miş bu, P C.
Adem boss ister misin?
Boss o, o, olur olur valla. Oo, bedava bedava. Severim severim. iki yüz on beş veriyormuş az ya. Demek ki onun daha iyi şeyleri var arkadaşlar ve bana verdi. Bu inanılmaz fazla vuruyor lan. Bu kaç vuruyor? Buna bakamıyoruz mu kaç vurduğuna? Sanırım bakamıyoruz. Bir dakika şöyle bir indeksimize bakalım ve bunun oha kaç tane şeyleri var lan. Arkadaşlar eğer ki bu oyunu beğenirseniz bir yorumlara yazın. Eğer ki sevme durumunuza göre bu videonun devamını çekebilirim vallahi billahi, çünkü ben beğendim. Bir dakika şunu, şunu alalım bir. Bunlardan dört altı tane yapsak iyi olur. Bu yirmi üç saniyede büyümüş bu arada, onu fark ettim ya. Bir dakika bir tane de alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz sanırım. Şöyle bir gidelim arkadaşlar ve bir tane daha P C'den alalım. Tamamdır. Ve bunları birleştireceğim, gideceğim. Bakalım nerede P C geldi mi? Gelmiş. Hop bunları koyalım. Sonra bunları koyalım. Hop koy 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 koy. Oğlum beni geliştirmek için mi uğraşıyorsunuz? Bana veriyor bak bunu da. Akep bak bunu da veriyor. Bunlar kötü ama benim için şu anda değil mi? Aynen kötü bunlar benim için oğlum.
Hı.
Niye veriyorsun? Ezik değilim.
Aslan da kötü mü peki?
Ha, ne? Aslında değil tabii tabii ki değil ya.
O dev aslan.
Tabii tabii ki değil. Yani niye?
Çok beklersin.
Ya onurum kırıldı. Of git ya. Git defol buradan. Defol lütfen. Oha dur. Şu an onurum geri yerine geldi. Çok büyük bir şey var burada da oğlum küçüldü. Neyse güzel güzel. Kaç vuruyor şu an bu? yüz kırk veriyor. Güzel. Bunu büyüteceğiz bayağı.
Haber Adem?
İyi sen. Oo sen ne almışsın?
Sen de buna he, var of, hava atacaktım, yürü git ya.
Hop. Hava atacak şey.
<chuckles>
Git lan. O bundan almış. Oha ya. Ve bunu bana verdi. Çok iyi. Ezik. Bakalım bunlar bunlar kötü şu an. iki x yapamıyoruz mu arkadaşlar? Bunları her türlü öldürüyorum ben ya. iki x olması lazımdı aslında bu oyunda. Ama iki x yapılmıyor galiba. Şuna bakalım. Aha burada su kovası falan var. Ama bunlar da işime yaramaz şu anlık. Aa büyümüş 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 büyümüş. Şimdi gelelim arkadaşlar bunu alalım ve buna bir yapıştıralım. Oy. iki yüz seksen vuruyor. Süper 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 süper. iki yüz seksen vuran bir şeyimiz var şu anda. Oğlum zengin oldum la. Zengin oldum lan. Şuna bakın arkadaşlar, dur bir dakika. Saniyede yedi yüz yedi yüz geliyor. Size kaç geliyor beyler?
Hı, saniyede iki, iki bin geliyor.
Nereden gözüküyor?
Toplam beş bin geliyor bana.
Eee, sus tamam sus sen sus tamam anladım.
Adem kaç paran var?
Şu anda kaç param var? kırk bir bin. Niye?
Be yüz on bin merak ettim.
Üç buçuk milyon.
Arkadaşlar üç buçuk milyon mu?
üç buçuk milyon mu?
Evet.
Bak bak gel gel sen bana şeyini ver tamam, o o büyük brain rot'unu ver. Ben sana ne vereceğim söyleyeyim mi? In Robux'a bir şey alacağım sana şimdi bak oyundan.
Hı.
Tamam mı? Robux'a bir şey alacağım. Gel.
Ne alacağım? Oo, tekrar can canavar geldi.
Söz veriyorum Robux'a bir şey vereceğim söz. Gel. Oyunda Robux'a bir şey vereceğim.
Ama bana ne vereceğini bilmem lazım.
Tamam Robux'u bir şey vereceğim, sen gel sen gel.
Oha oğlum çocuğun aslanı var.
Bak vallahi daha çok Robux eden bir şey vereceğim.
Çok kıskandım.
Gel.
Hmm, sana güvenemedim.
Vallahi vereceğim lan. Yemin ederim bak yemin ettim. Gel.
Hmm, çok bek.
Ondan daha değerli bir şey vereceğim bak. Çok beklersin mi? Allah Allah vermiyor arkadaşlar. Yok bir şeyler denedim de olmadı be. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Denedik şansımızı. Şimdi şöyle bir alalım arkadaşlar. Biz kendimizi bir büyütmeye devam edelim. Bunu nerede birleştirip bununla.
Tamamdır, şu anda iki seviye var bir tane. Bunlar iyi oldu şimdi arkadaşlar. Bunları arka arkaya bir dizeceğim de. Oğlum bir tane de yapalım bir dakika. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Hop bunu aldık. Bundan bir tane daha aldık. Bundan da alalım bir arkadaşlar. Ondan olmazsa olmaz çünkü. Bunun bir seviyelerini yükselteceğim çünkü. Hop şuradan bir gelelim. Ve nerede lan? Nerede? Bir dakika. Bir dakika nerede lan? Evet buradaymış buradaymış tamamdır. Biraz fazlaymış arkadaşlar. Arka planda kalmış tamam. Şimdi bunlar büyüsün tekrardan. Arkadaşlar oh, bu ne lan? Oha. Bence tek atarız buna. Ya da atamayız. Ben şöyle vursam ben tek attım lan. Oha. Bakalım şöyle nereye gelecek ve kaç veriyormuş bu? dört yüz veriyor. Üf üf. İnanılmaz iyi. Çok fena paramız olacak. Şimdi bu da büyüsün arkadaşlar. Hemen diğeriyle birleştirelim. Hop şunu bir alalım. Buraya bir birleştirelim. Sonra da bunu alacağım da oğlum. Hayır, bir sorunumuz var. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken şey şu. Bizim bir tane daha almamız lazımdı ve koymamız lazımdı ama koymamışız bir. Bakalım şöyle bir yokmuş. Hemen alalım şuradan. Bam aldık. Şimdi bunu da buraya koyacağız. Tamamdır. Artık
Adem bunların üstünde niye yıldız var?
sensör diye. Hani oyunun amacı o ya.
Ya oğlum adamın <unintelligible> birleştiriyorsun bir şeyleri.
Birleştirmek ya oyunun amacı.
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. <laughs> Arkadaşlar oyunun amacı birleştirmek ve birleştirmeyi daha yeni o öğreniyor. Videonun onuncu dakikasındayız. Ya Allah Allah.
Nasıl birleştiriyoruz? Nasıl? Ha birleştirdim tamam.
Üst üste gitti şey yapıyor işte ya, onu da bil ya, onu da bil bir zahmet ya. Bir üç yüz bin yapalım da arkadaşlar. üç yüz bin yaptıktan sonra gidelim şu yeri bir upgrade diyelim, sonra üç seviyeler yapmaya başlayalım. Şöyle bakalım. Hmm, parası en çok olanlardan birisi benim. D P S'i en çok olanlardan birisi benim. Bizim ekipten daha doğrusu ikinciyim ben arkadaşlar. Süper süper süper. Şu anda Raykor'a çok yakınım. Son bir bin beş yüz falan daha yapmak lazım. Umarım şu anda A F K'dır ya. üç milyonu var arkadaşlar ya. üç milyon ya. üç milyon ne demek ya? Çok para. Bir dakika şuradan gidelim arkadaşlar, satabildiğimiz Satabildiğimiz her şeyi satalım mı?
Bende iki milyon var.
Bir dakika. otuz bir bin geldi. Bu ne ya? Ya otomatik satış var mı burada? Varmış, tamamdır. Şimdi minimum cash output şöyle bir yazalım arkadaşlar. yüz hatta iki yüzden aşağısını bir satsın ya. Yani iki yüzden aşağısını bir satsın arkadaşlar. Gerek yok. Hiç uğraşmaya değmez. Şimdi şunda bir şu. Oh my god. Bu niye bu kadar değerli bir şey oldu? Garip garip. Bir dakika.
Ademcan kabul ediyorum. Aslını vereceğim.
Aslında vereceğim. E, nasıl yapacağız ama takası?
Hmm, hediye edebilirsin eşyayı.
He? Ben benim dediğim gibi mi yapacağız? He?
Sen önce hediye edeceksin sonra ben vereceğim.
Yok, sen vereceksin.
Tamam gel. İstiyor musun bunu?
Yakarız kabul et.
İstiyorum.
Arkamdan ama.
Tamam, bundan değerli bir şey vereceğim, söz ver. Onu onu bunu mu veriyorsun cidden?
Al.
Bu var ki zaten bende.
Sen bunu rüyanda bile alamazsın.
Aa gitti, base'ine gitti.
<chuckles>
Neyse enayi verdi artık bana bir tanesi. Ben şuraya koyarım onu. <laughs> Daha çok para kazanıyorum artık.
O benim çöpüm de o yüzden verdim.
Çöpündü. Oo, çok havalısın ya.
Evet.
Ben, ben bu havalılığı bana nerede öğretebilirsin? Neyse şaka yapıyorum.
Gel bezime bak.
Kaç para veriyor? on veriyor. Oğlum bunlar niye satılmamış? Neyse garip git. Ben, ben bakmayacağım senin base'ine. İstemiyorum senin base'ini. Frigo kamera kaç veriyorsun sen? O iki yüz yirmi yedi veriyor. Ve Cupid diyelim arkadaşlar ve bunu bir takalım. Bakın dört yüz binimiz olmuş bu arada. Şuradan gidip artık yeni bir tane alabiliriz. Bam! Bam! Artık üç seviye yapabiliyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi buradan gelip tak ve tak. Artı iki yüz kırk verdi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi bunları full böyle birleştireceğiz arkadaşlar. Hop şunu da bir birleştirelim ve artı iki yüz verdi. Bu da inanılmaz iyi oldu. Alabildiğimiz kadar şimdi şuradan alacağız arkadaşlar. Gerekli gereksiz ne varsa alacağız ve hepsini birleştireceğiz. üç seviye yapacağız. Orayı full üç seviyelerle dolduracağız arkadaşlar. Oo, altı yüz binlik geldi, alamıyorum. Hayır, yüz yirmi binlik geldi, alabiliyorum ama bunu. Tamam, bunu, bunu alabiliyorum. Bunda bir şey yapmak gerek. Aa, bir tane daha geldi ondan. Bunu almak isterdim ama alamayacağım büyük ihtimalle maalesef. Bakalım alabiliyor muyum? Heh, maalesef arkadaşlar alamayacağım büyük ihtimalle. Ağlamazsam al alayım mı? Ağlamayayım, ağlamayayım. Gerek yok arkadaşlar. Bir tane daha geldi böyle. Büyük ihtimalle ama alamam onu ya şu an. Bir elli saniye sonra falan alabilirim ancak. Bunu bir koyalım şimdi arkadaşlar. Bir bakalım. Büyütmemiz lazım çünkü bunları en kısa sürede hepsini birleştireceğiz ve Raykor'u geçeceğiz. üç bin sekiz yüz vuruyor. Max üç bin sekiz yüz vurabilir zaten o. Başka ne kadar vuracak ki? Değil mi arkadaşlar? Hop şöyle bir uzatalım arkadaşlar.
Rüyanda geçebilirsin belki.
Rüyamda geçebilirsin belki ya. He, geçeceğim rüyamda. Rüyamda mı geçecekmişim mesela? Hey, çok sinirim bozuldu ya. Çok sinirim bozuldu ya. Ben niye bu kadar kötüyüm ya? Niye Robux'um yok ya benim? Of ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bakalım. yüz seksen azmış bu arkadaşlar. Bir sürü şey veriyor bu ya. Aha, aha, trick track bu çok kötü ya, trick track. Yine bir takalım da. Yok yok, bu güzel değil o. Şimdi şuradan bir su yok mu? Su vardır ya. Aha varmış tamam. Bakalım bunu büyüteceğiz şimdi arkadaşlar direkt. Büyütebiliyoruz mu? Büyütebiliyoruz umarım. Bakalım. Aa büyüttüm. Kaç vuruyor? iki yüz on vuruyor. Az, az lan. Bayağı az lan. Hiç düşündüğüm kadar değil. Oha. Çok garipsedim şu an. Niye hiç düşündüğüm kadar olmadı bu? Neyse tamam, bir tane daha alalım arkadaşlar. Belki daha iyi vurur. Y X yeni seviyesine geçirince. Şimdi şöyle bir enilerini bir takalım arkadaşlar. Ve üf, ne dört yüz veren brain rotumuz var artık. Bakalım. Şimdi buradan yapabileceğimiz bir şey yok. Şu Epic'i almak isterdim ama alamıyorum Epic. Ah be, ah be. Burada Legendary var. Şu andaki o kadar iyi şeylerimiz yok ama iyileşecek, iyileşecek. Hepsi iyileşecek. Şimdi arkadaşlar şunları bir birleştirelim yavaştan.
Adem ama chatte bir fanım var.
E, efendim. Eee video yazdım, bir dakika yazacağım. Efendim. Bir dakika, Men abi yazmış, bir dakika. E, İngilizce olduğu için şu anda arkadaşlar. Buradan chat çeviri dilini değiştirip şuradan Türkçe yapmam lazım. Aha. Videodasın. Video çekiyorum. Yarın atacağım diyeyim şöyle bir de. Hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir oyunumuza <laughs> aynen bütün şansını kullandı ya.
Bütün şansını kullandı.
Ya o kadar da şanslı olmanıza gerek yok aslında ya. Neyse şöyle bakalım buradan. Oo, fazla para gelmiyor ya arkadaşlar. Bakalım en çok saniye, saniyelik para getiren dokuz milyon mu? Ne? dört milyon. Ben bu oyunda birinci olurum. Şaka şaka olamayabilirim. Büyük ihtimal olamam. Zor, çok zor arkadaşlar. Şimdi biz şuradan bir işimize devam edelim ve üç seviyelik yapalım şunları ya. Şimdi aha bunu bir koyalım. Bu büyüsün direkt be. Hop bunu da alalım. Bunu da koyalım. Sonra arkadaşlar bunu dönüştüreceğiz. üç seviye varmış zaten bir tane lan. Bu üç seviye kaç? üç yüz yirmi veriyormuş. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu da bir birleştirelim. Sonra bu bir seviye oldu. Bir seviyeyi bununla bitti. Bu kadar. Bunu bu arada üç seviye yapamamışız lan. Bir daha bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu üç seviye yapmak için bir tane daha lazım. Şimdi hatta bir tane daha lazım.
Adem, sana soru sormam lazım.
Efendim. Sor.
Bu D P S ne?
O damage per second, yani saniyelik Saldırı.
He, o nasıl artıyor?
Onu daha iyi böyle şeyler, petler koyarsın, evet, brain rotlar.
Daha güçlü petler.
Petler daha doğrusu, aynen pet pet pet
Tamam anladım. Tamam tamam vallahi anladım.
Bitki.
pet.
Vallahi anladım.
Bitki.
Tamam anladın anladım. Aa, iki tane varmış ya zaten burada, beklememe gerek yokmuş hiç. Bakalım şimdi şuradan bir oğlum yüz yirmi binlik baya baya geliyor ya. Ben bu yüz yirmi binlikten o kadar istemiyorum ya. Aa, burada aslında birleştirebilirim bir tane yüz yirmi binliği. Şöyle bir arkadaşlar şuraya bir yerleştirelim ve kaç oldu? üç yüz altmış veriyor artık. Bir dakika şuna bir tane daha bir alalım arkadaşlar. Bunu bir koyduk muydu? Sonra bunu bir koyduk muydu? Bunlar bir büyüsün iki dakika içinde. Ardından arkadaşlar bir bakalım acaba ikinci seviyesi kaç vuruyormuş? Arkadaşlar yemek yiyordum. Tırmaya içine geldi. Aa, bir tane daha geldi. Tık tık babum. Bir dakika şimdi enlerini takalım arkadaşlar bakalım. Oo, bir saniye. Kaç? üç yüz binimiz oldu. Mükemmel. Kaç veriyor? beş yüz beş yüz veriyor. Şimdi arkadaşlar buradan şu altı yüz binliği bir alalım. Sonrasında ne olacağına bakarız artık. Aa, ikisi de büyüdü. Bunları birleştirelim şimdi arkadaşlar. Bunları bir seviye attıktan sonra şöyle iki seviye gücüne bir bakalım. Oo, mükemmel. bin dört yüz vuruyor. Yuh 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 yani. Çok iyi.
Ademcan yardım et.
Niye yardım ediyormuşum ben sana? Hı? Niye?
Sonuçta Adem diye biri var, beni geçmeye kalkmış paşam.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Kim o ya?
Lan silah gitti lan adam.
Nasıl silah gitti? Aa, burada bir tane de var. Bunu da birleştirebiliriz.
Vallahi silah gitti.
Gidemez.
Sende gitti mi silah?
Yani gitmedi.
Allah Allah.
Hop bunu birleştirelim. Şimdi bu da kaç vuruyor? bin iki yüz vuruyor bu da. Öf, öf, öf. Çok iyi, çok iyi. Bu, bu ne lan? dört seviye üç bin sekiz yüz vuruyor ve yüz kırk dokuz yok yok. Bunun Robux'u fazla arkadaşlar. Benim o kadar Robux'um yok ya. Yani yüz kırk Robux'um olsa başka bir şey alırdım yani. Bunu almazdım. Bu ne lan? yirmi dokuz Robux'a şuriken var. Robux her şey Robux ya bu oyunlar. Her şey ya. Şu anda hepsi üç seviye mi? Bu üç seviye. Bu üç seviye. Bu da üç seviye. bin dört yüz, bin iki yüz, üç yüz yirmi vuruyor. Bu az vuruyor. Bu da az vuruyor arkadaşlar. üç yüz altmış vuruyor. Bunun seviyesi yükselse şok vurdu da. Bakalım bu kaç vuruyor? dört yüz seksen. Yani bu da arkadaşlar iki yüz vuruyor. Şöyle bir bakalım. Bu altı yüz binliği alırım arkadaşlar. Ardından bir bakarım. Bir diğerlerine bir bakalım arkadaşlar. Sonra bizimkilere. Aa, altı yüz bin var artık ama gitti gitti. Hayır. Alamadım. Alamadım. <laughs> Gözümün önünde gitti son anda. Bir dakika. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu ne lan? Heh dur. Şöyle bir hepsini takalım. Ellerini takalım arkadaşlar. Sonrasında şuradan bir alalım hemen. O gelecek. İnşallah gelecek. Şimdi de gelmeyecek. Kesinlikle gelmeyecek arkadaşlar ya. Biliyorsunuz şöyle bir olay var. İstediğiniz şey hiçbir zaman gelmez. Ta ki ondan umudu keserek dek. Umudu kes şey, kesmeye yakınlaştığınız anda yani o ne lan? Kosti ne gösteriyor ya? <gasps> Kıskandırmaya çalışıyor hepsi ya. Bu da bende ne var işte? Titi Sahur var. Trilmero, Frigo, Tralimero.
Boneka Ambalako.
Ya bu da Monica Ambala buyu diyemiyor.
Odin din dun, Odin din dun, Odin din dun.
Ne? O Nintendo mu? Arkadaşlar oyunun en değerlerinden birisini buldu. Of ya dur dur dur. Bir notlara bakacağım arkadaşlar. O Nintendo nerede onu bir öğrenmeye çalışacağım.
Yardım edin gidiyor.
Gel geliyorum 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 geliyorum. Yardım edeceğim. Aa, bana vermek zorundasın.
Tamam vereceğim. Alayım şunu lütfen.
Kaç canı var?
kırk bir bin kaldı.
Hadi gel hadi gel hadi. kırk bir binde oğlum, yüz, yüz on sekiz bin kalmış. Oğlum bunu ben sen, sen nasıl alacağım bunu, sen nasıl almayı düşünüyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Bu kaç vuruyor bunun ikiler şimdi bakalım şöyle arkadaşlar. bin iki yüz vuruyor. beş yüz vuruyor. iki yüz kırk, iki yüz kırk vuruyormuş arkadaşlar bu epik olan. Ne kadar lan? yüz kırk vuruyor. üç bin iki yüz vuruyormuş ama en güçlü olduğu zaman işte öyle bir sorunumuz var. Bakalım yirmi vuruyor.
yirmi altı bin canla gitti.
Ah be, yapacak bir şey yok.
Bu dört bin dört bin sekiz yüz vuruyor.
Yapacak bir şey yok. Ben, ben bir şey demiyorum şimdi. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Hasan'ın yeri de bana çok yakın. Hasan arkadaşlar inanılmaz güçlenmiş. Burada ne yapmış lan Hasan? Bakalım üç bin üç yüz iki yüz üç yüz yirmi vuran var. üç yüz iki yüz ne? beş yüz altmış vuran var. yüz yirmi, bin iki yüz, bin yüz ve altmış.
Tekrar Odin Dindon geldi.
O değil mi geldi tekrar?
Kötü ya benim yer.
Hı hı.
Dur geliyorum yardıma, geliyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika geleceğim.
Ben bunu yendim ya.
Bana versene onu. Bana versene.
Verdiği paraya bağlı.
Ver ver lütfen.
Yok. Çok para veriyor.
Kaç veriyor? Bak aşağıda e, e, Best Brain Rot yazıyor, ona tıkla.
Sana bir iki bin.
Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Bak şunu ver lütfen lütfen bak. Hay bak şey yapacağım şey yapacağım. Ee bak.
Hı.
Bak gel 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 gel. Şimdi videoyu durdurdum, sen bana ver bunu, tamam mı? Sonra ben bunu videoda göstereceğim. Gel. Tamam tamam. üç iki bir.
Hı.
Hadi hadi ver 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 arkadaşlar. Ver.
Vereyim al.
Bu ne ya? Oğlum kanmadı ya. Arkadaşlar kan oh, oh, ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor. Bu ne lan, Tülmero geliyor. Geber lan. Of ya, kandıramadık neyse. Kaç üç yüz seksen veren verdi artık.
Rayko versene bana.
Neyse. O zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonra geliriz. Vallahi bir yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu, bu ne lan? Oha, değişik şeyler varmış la burada da. Oo, değişik. Vallahi billahi. Bakın şurada hatta Rayko'nun şeyi var.
Unutma. Bütün videolarda parası çok olan kazanır. Gücü değil.
Evet biliyorum, Emre videolarından çok gayet iyi biliyorum. Robux'um olduğu zaman kazanırdım. Robux olmadığı zaman kaybederdim. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliriz. Sağdan hemen çıkan karta tıklayarak diye videomu izleyebilirsiniz. Aşağıdan da videoya like atmayı unutmayabilirsiniz. Sağ üstte çıkan linkten de yani L F L Shop'tan da gidip tişörtlerimi alabilirsiniz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Günde iki Robux atmanın şerefine bu videoya sizden bir çok güzel bir like sayısı istiyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay.